Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Geçmişten günümüze serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümde sizler için ormanda off tank shyvana oynuyor olacağım. Bunu belki aranızda hatırlayanlar vardır, belki hatırlamayanlar vardır. Ben bu videoyu e, hatırlamayanlar ve bunun yanı sıra hatırlayıp o e, maziyi yad etmek isteyen arkadaşlar için çekiyorum. Şu anki haliyle bu yapacağım build işlevsel değil. Oynayacaksınız yetenek gücü shyvana oynayın ya da oynayacaksınız üst koridor shyvana oynayın. E, bu iki koridorda çok etkili durumda ama ormanda şu an çok çok daha etkili durumda. Özellikle yetenek gücü build ile E fulllediğiniz haliyle daha fazla verim alıyorsunuz. Ben bu matchup'ta eski haliyle oynayacağım. W fullleyerek oynayacağım ve dediğim gibi off tank build yapacağım. Bu build'den de size ufakça bahsedeceğim. Şöyle bir kaydımı kontrol etmek istiyorum. Bunu da niye kontrol ettiğimi soran arkadaşlar vardı. Arkadaşlar ara sıra kayıt programı kendisi otomatik olarak kayda almıyor, başlatmıyor veya hata vermiş oluyor. Ben de bunu kontrol et, ediyorum haliyle sorun olmasın diye. Çünkü birkaç defa başıma geldi. Oyun bitiyor. Oyun bittikten sonra kontrol ediyorum. Bakıyorum video yalan olmuş. Da haliyle üzüyor. Emeklerimiz boşa gitmiş oluyor. Boşa gitmesin diye ben de baştan peşin peşin kontrol ediyorum. Şimdi karşıda çok fazla kitle kontrolü var gördüğünüz gibi. Bu kitle kontrolü bizim için sorun. Ee, eski Shyvana'ya e, tutuştur veya bitkinlik tercih edilirdi. Sıçra alınmazdı. Ben de o şekilde oynuyor olacağım zaten. Bitkinlik tercihinde bulundum. Şu an bitkinlik daha güçlü diye. E, ve rakibi yakalayıp e, gafil avlamamız kolay olur diye daha etkili buluyorum. Bu arada bizim Leona hala gelemedi. Burada çok fazla can kaybettim o yüzden. Leona alsaydı bir tık daha e, burası bizim için kolay olurdu açıkçası. Şöyle ufaktan bir eski shyvana hakkında bilgi vermem gerekirse arkadaşlar, eski Shyvana'da E attığınızda e, ejderha formundayken E attığınızda üç dört tane birden alev topu yollardınız. Rakibe çarpardı. Menzili daha kısaydı. Şimdiki shyvana öyle, öyle değil. Daha büyük bir alev küresi yolluyorsunuz. E, ortada dalga şeklinde bir hasar veriyor. E, aralarında o yüzden bir takım farklılıklar var. Eski Shyvana'da build olarak şu yapılırdı. İlk etapta Tiamat alırdınız. Tiamat'ı aldıktan sonra mahvolmuş kralın kılıcına giderdiniz. Rakibi yavaşlatma etkiniz falan da olurdu. Can çalmanız ve saldırı hızınız da tavan yapardı bu sayede. Üzerine Tiamat'ınızı Haşmetli Hydra'ya çevirirdiniz. Sizi oldukça tanklaştırırdı. O da bittikten sonra giderdiniz hızlı bir şekilde e, off tank eşyalarla build'inizi tamamlardınız. Çünkü mahvolmuş ve Haşmetli aldığınızda çok çok fazla tank olmuyorsunuz. Birazcık daha eşya ihtiyacınız oluyor. Hatta şurada kuşlarımı alsam ama çok can kaybederim. Kuşları sal. Adam tutuşturla direkt üzerimize koştu ya. Gerçekten Red Division'ımız mı vardı? Cassiopeia da S S vermedi. Üzdü. Neyse sıkıntı yok. Toparlarız burayı ama hoş olmadı açıkçası. Buradaki senaryo e, bizim bayağı geri düşmemize neden olacak. Çünkü o kırmızı güçlendirme ihtiyacım vardı ve çok az can barıyla gittim. Vision'ın olması kötü oldu. Tutuşturu yok. Tekrardan gösterelim bunu. Kuşlarıma gideceğim. Ee, acaba Vision'ı oraya bu adam mı bırakmıştı? Emin değilim. Şu an Amumu da orta koridora gelmiş. Ben de geliyorum.
Bu da öldü. Abi <laughs> ucuz atlattı bu arada. Aa, o da öldü. Nice. Güzel. Bak bu iyi oldu. Çift buff'ımızı da aldık. Niye K S atıyorsun dedi. Aslında orada amacım K S atmak değildi. Bakarsanız K S atmaktı. Kusura bakmayın. Ama bir yandan şey istedim. E, asistini alabilmek, oradan bir kaynak çıkartmam lazımdı. Çok geri düşmüştüm. Amumu sıçrasını falan da atınca lazımdı yani bu bizim için.
Gidiyorum.
Ya, kısmasına gerek yok aslında burada. O da kaynak çıkarttı. Ben de kaynak çıkarttım. Ben ona rahat bir şekilde baskın atarım zaten. Lux da çünkü burada çift spellini ayırdı. Bence çok çok worth bir takas oldu. Şöyle W'muzu geliştirerek devam edelim.
Yemin ederim ki
Ben de anlatmaya devam edeyim. Donmuş balyoz falan alabiliriz e, tanklaşmak adına. Ölü adamın dansı çok güzel olabilir. Ölümün dansı çok güzel olabilir. Bunlar işimize yarayacak eşyalar. Ama bu arada bayağı geri düştü. Early game'de bu kadar avantaj muhteşem. Ki öldük yani bir de. Güzel, bu buna bulaşmamış. Geliyorum.
öfkenin kanatlarında.
Güzel, buradaki görüşü de elimizin altına aldık. Şimdi Amumu'nun jungle'ına girsem burada sorun yaşar mıyım onu düşünüyorum bir yandan. Tekrar geleceğim buraya. Karma'nın ama manası yok. Ya en azından bir yetenek atacak manası olsa W atacak manası. Manan yok ki senin, geldim de. E yani
Karşımda hiç şansları yok.
göre göre de orada durmazsın ya. Bot ne yapıyor? Bizim Cassiopeia'da yenilmez ürünüyle dayak yiyor deli gibi.
Onları can verecek.
Ay ay Cassiopeia top lane. Uzun koridor karakteri değil Cassiopeia. Tekrar söylemiş olayım. Hani arkadaş oynarken denk gelmiş. Hazır bize fırsatını bulmuşken söyleyelim. Dediğim gibi uzun koridor karakteri değil shyvana. Sorun çekersiniz. Hem koridor push'unda zorlanır hem hantal. E, yetenek tutturamadığınız anda direkt bayılmanıza neden olur. Şuradaki scuttle'ı almaya çalışacağım. Ama ne tarafa döndü göremedim. Gerçi Scuttle aldı da.
Çarpımız geldi. Şunu da alırız. altı level olmamıza çok az kaldı. Hızlıca altı level olursam çok fazla kartopu etkisine bağlayacağım. E, bir de tanklaştıktan sonra pek önemi kalmayacak. Bu adam kaybetti koridoru direkt. Şimdi Tiamat paramız çıktı. Çarp eşyamı bekleteceğim. Çarp eşyasının acelesi yok. A D çarp eşyası alacağız zaten. Bunlar dediğim gibi bizim çok fazla hasarımız olmasını sağlayacak. Ama e, hasardan ziyade bizim tanklaşmamız gerekiyor. En önemli olan şey bu zaten. Maviyi aldık mı altıyız. altı olduktan sonra baskın potansiyelimiz artıyor. Güç patlamamız devam ediyor olacak. Volibear dört bir. E, Cassiopeia Volibear'a karşı kaybediyor. Adam koridordan gittiğinde sinyalini vermiyor. Mesela oyun takibi falan bu adamın çok sıkıntılı. Bot lane'in şurada görüşe ihtiyacı var. Baskın yiyecekler yoksa. Bak Vayne totemini hiç kullanmamış. Ama niye sürekli midde?
Benim gibisiyle karşılaşmadılar.
Geleceğim oraya. Bir kişiyi kaybettik bizden. Arada Leona patladı ama. Güzel. Burada görüşleri yokken ejderi çıkartalım. Biliyorsunuz e, Shyvana için ejder çok değerli bir kaynak. E, pasifinizi güçlendiriyor direkt. Tertemiz. Ben oyunu dört bir başladım. Gayet iyi ki e, First Blood'ı vermemiz, gerçi First Blood'ı mı verdik emin değilim ama Volibear'a o skoru vermemiz hoş olmamıştı. Volibear e, direkt bizi domine etti. Tutuşturunu atmasına rağmen zaten e, hani Cassiopeia ona yenildi. O da hoş değil de. Taşımaya çalışacağız bakalım bu oyunu. E, bu oyunda Civalı kuşak almam gerekebilir. Hem Lux var, hem Amumu var, hem Volibear var, e, hem Brand var. Yani full M R ve full kitle kontrolü kompu adamlardaki. Bu da bir tık problem. Burada Vision var mı acaba?
Gidiyorum.
Geliyorum bir de.
Güzel geldi Leona. Onu sıkılmadan bitti ya. Siz pire misiniz? Ha tamam, pire dermiş, okey. Şimdi oldu. Şimdi her şey anlaşıldı. Ejderha formundan çıkmadan burada bunu atmak da güzel oldu.
Şimdi yemin ederim ki hepsini yok edeceğim.
Voli de bizim redimizin timingini almıştı aslında. Üzerine tekrar mı red çöktü? Evet, tekrar redimize çökmüş. Adam hiç affetmiyor. Bizim jungle'a rahat rahat girip çıkıyor. Cassiopeia da engel olmuyor ona.
Demacia'nın intikamı.
İkinci olarak Q'muzu fullleyerek devam ediyoruz. Bak Voli o kadar düzgün oynuyor ki hem koridorunu domine ediyor hem de koridorunu domine etmekte kalmıyor. Benim jungle'ıma giriyor. Beni geri düşürmeye çalışıyor. Kendisi de güçleniyor bir yandan. Şimdi çizmemiz bitti. Merkür'ün adımları alacağız. Dediğimiz gibi kitle kontrolü çok fazla. Amumu tekrardan orta koridora gitmiş. Sıkılmadan gitmeye devam ediyor. Şuradan mahvolmuşun parçalarını da toplamaya devam. Cassiopeia çok ters yere kaçtı. Ama şey, Karma çok ters yere kaçtı. Kara hasatlı Karma bir de.
Fırtına öncesi sessizlik.
Bu arada ben e, bota bir baskına gidebilirim. Şu an çok ilerideler ve hantal bir ikili. Anlamadığım şey e, Vayne ve Leona ikilisinin kaybediyor olması o piklere karşı. Bota geliyorum abi.
Öfkenin kanatlarında.
Geldim. Ah. Bak bu adam geldi. Hayda. Ya inanılmaz ya. Vayne düştü arkada ya. Lux ultisini bize denerken Vayne düştü ya. Takım o kadar Allah'a emanet oynuyor ki altı skor var. altısı da bizde. Hiçbir koridor iyi durumda değil.
Hiç şans yok.
Bu adam sıçrasını kullandı. Hadi be.
Sonları.
Amumu'yu şu an bir ve birde keserim bence. Ama bot lane'i takibe gelecek değil mi? Karma tekrar baskın yedi. Çünkü deli gibi ileride. Pushladıkça pushluyor. Ben takımı anlamıyorum ya. Niye bu kadar ileride bu kadar agresif oynuyorsun ki? Cassiopeia zaten herhalde S S falan veriyor mu? Aa vermiş, hayret.
Adamlar hep birlikte oynuyorlar. Çok toplu bir şekilde, dikkatli bir şekilde. Tapa geleceğim. Dive girecekler burada bu adama. İnşallah Cassiopeia benimle birlikte oynar. İnşallah. Geldim. Adam beni kesti ya. Cassiopeia ultisini de failledi orada. Gerçi faillemedi, tutturdu da. Volibear'ın bize çıkarttığı hasarı gördünüz mü biraz önce? Tek attı adam. Trinity bitirmiş çünkü. Hayret, kesti. W'ye bir tane daha verelim. Mahvolmuşu bitirmem lazım. Jinx'i kesmişler bizimkiler. Ama Brand üç sıfır iki olmuş.
Benim gibisiyle karşılaş.
Şuna devam. Ee, Bulut ejderini takıma kazandırmam lazım. Mutlaka ki benim için de değerli zaten. Tanklaşmamı sağlayacağı için. Amumu'yu orada kesmem güzel oldu. Bitkinliği Amumu'ya atmam kötü oldu. Çünkü kule otomatik olarak Amumu'ya döndü. Ee, Amumu W'sunu açtığı için. Ben W'sunu açmaz diye düşünüyordum. O yüzden bitkinliğimi ona kullanayım da en azından bir tane skoru garantileyelim dedim.
Babamın kanı üstüne yemin ederim hepsini yok edeceğim.
Bana yardım. Adam bota gelmiş ya. Bota gelmiş. Koridorunda durmamış, bota gelmiş.
Demacia'nın toprakı
Karma yine ileride. Bak bu adam burada. Geldim. Al buna. Ağlayacağım. Gerçekten ağlayacağım. Böyle bir yetenek kullanımı falan olamaz ya. Ne ulti atabiliyorlar, ne bir şey yapabiliyorlar. Bu ne abi? Nereye düştük biz? E ama attın o sıçrayı. E.
Gidiyorum.
Birisi Ghost'la Cassiopeia oynuyor. Üst koridorda.
Bulutlardan.
İkisini yedik adamın. Aa, Cassiopeia'yı rakipten sandım. Güzel. Keşke Vayne'e bir skor gitseydi ya. Ona gitmemesine üzüldüm. Neyse, en azından shutdown aldık Brand'den. Ee, o shutdown'un gold'u kime gitti göremedim ama Cassiopeia'ya gitti sanırım. Ben de çıkartabildiğim bütün kaynakları çıkartmalıyım o arada. Güçlenmem gerekiyor. Çarp eşyamızı da daha bitireceğiz. yüzde onluk bekleme süresinin azalma sadece mavi güçlendirmeyle geliyor. Ki e, hani yetenek gücü shyvana oynuyor olsaydık daha fazla bekleme süresi lazım olacaktı bize.
Ejderha yaklaşıyor.
Yine korktum ha burada olabilir diye. Şaka maka. Yani olabilirdi voley. Bota gitmiş. Bunu da keser ki Leona'yı da.
Sonları gelince.
Karma Pink Ward falan atmıyor. Ondan sonra ölünce de diyor ki yeter ama artık ya. Şu takımla da onu nasıl keseceksek. Şimdi mahvolmuşumuzu kapalım. Ufaktan Tiamat'ı tamamlayacağız. Ee, bunu da dediğim gibi Haşmetli'ye çevireceğiz. Canbarımızı arttıralım. bin dört yüz canbarı şu an o kadar kırılganız ki hani bizi yok ederler. Gerçekten yok ederler. Bu adam da M R kasıyor. Karşıda çok fazla M R kasan var. Güzel. Ben bota tekrar deneyeyim. Bunlar inatla pushluyorlar. Baskın yiyecekler yine.
Fırtına öncesi sessizlik.
Hareketlenen de kimse yok. Güzel. Keşke Vayne'e bıraksın. Neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ne yaptık biz size diyor. Adam bizim botun ikinci kulesine kadar gelmiş. Diyor ki biz size ne yaptık? Ben şuradan hemen kaynaklarımı toplamaya devam etmeliyim. Mutla. Ya adam baskın yedi diye küfür etme hakkı buluyor kendinde. Bottan ilk kule gelecek. Güzel. Karma falan varken beni koruyacak ve e, benim işlevsellik sağlamamı kolaylaştıracak bir karakter varken bence kazanma şansımız olabilir ya. Alametteler bu arada.
Arkalarına bakmadan kaçmalılar.
Alametteler öyle.
Ben öldüm. Hadi Cassiopeia vur artık. Şükür. Şunu da kesersiniz. Alameti al, alameti al, alameti al, alameti al. Heh. Allah'tan çaldım. Onun oraya kötü oynadı. Yetişin buna da. Kesemezler ki. Brand de geldi. Sen bit. Aa geldi Vayne. Kazandılar. Voli'ye vuruyor. Güzel oynadı Vayne. Tertemiz. Bunu da kestim Vayne. Q'suna yakalanma. Süper. üçte üç attı. Ah karma.
Demacia'nın düşmanları.
Ejder geliyor. Hemen oraya. Dağ ejderi bizim takıma lazım. İyi, Vayne de güçleniyor. dört kilo oldu.
Demacia'nın
Öyle bir olay yok. Ben seni bırakmam. Ki daha tanklaşmadım bile yeterince. Donmuş balyozun falan bitsin, o zaman görüşeceğiz.
Karşımda hiç şansları yok.
Hadi bakalım, bu oyun bende olmalı. Yani benim bunu taşımam lazım. yedi yüz yirmi vuruyor çarpım. Güzel. Savaşma, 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 savaşma. Gerek yok. Vayne'e zaman kazandıralım ya. Vayne topu pushladı olsaydı. Ya şu oyunda güvendiğim bir Vayne var. Karma'nın shield'ı var. Çok kötü değil Karma ama e, oyun bilgisi eksik olduğunu düşünüyorum. Onu kapatırsa sorun yok. Şu an bunlar mid kuleyi istiyorlar yalnız. Buraya yardım lazım.
Babamın kanı üstüne yemin ederim ki hepsini
Kimliğimiz geldi.
Bu yolda beraberiz. Okyanus.
At bana yeteneğini. Tanklığımı görüyor musunuz? Cassiopeia'nın ultisi bu arada Allah'a emanet. Güzel. Voley'e bitkinliğimi attım. O skor lazımdı. Voley skorunu almamız lazımdı.
Hani yıldız muhafızıyım ya.
Benim shutdown'um kime gitti? O arada onu göremedim. Bakayım Jinx'e, hayda. En gitmemesi gereken adam. Jinx'in build'e bakın. Mana veren almış. Yani bir de mahvolmuş almış. Şu an e, kötü bir build yapıyor. Kestiniz bunu. Nasıl yakalayamadın? Abi. Sıçra Q'sunu da kuleye attı. Aa iyi bari kestiler. Alameti de açtı bizimki.
Bakmayın, Allah'a emanet oynuyoruz oyunu. Yemin ediyorum Allah'a emanet oynuyoruz. Sen gel, sen de gel.
Benim gibisiyle karşılaşmadılar.
Mitiki de gelecek mi? Gelmedi. Sorun yok. İyi, oyunu toparladık ya. altı skor vardı hatırlarsanız. altısı da bendeydi bir ara. Yavaş yavaş takım da açılmaya başladı. W'nin etkisini görüyor musunuz?
Ayak.
Şimdi son ejderi de alacağız. İnşallah bir sıkıntı olmazsa. O ejderle birlikte benim kartop etkim daha da büyüyecek. Geldim. Süpersin Vayne. Devam. Kuşlarımızı da alalım. Korkmuyorum artık farkındaysanız. Çünkü can barım iyice arttı. E, donmuş balyozda geldikten sonra iyice korkmamaya başlayacağım zaten. Şu anki haliyle de açıkçası ben beğendim bu Shyvana'yı. Hala oynanabilir ama e, A P Shyvana varken gözüm görmez başkasını. Jinx'e muhtemelen şifası dönmüştür ama mavi çarpımız var. Hiç sorun değil.
Gidiyorum.
Çakala bak ya.
Gece galip gelecek.
Tek başına split yapıyor. Donmuşun bitse o zaman görecek gününü. Allah'tan kırmızı güçlendirmemiz vardı bu arada. Ya da o sırada yok muydu emin değilim. Ama mavi çarp yakalamamı kolaylaştırdı. E'yi tutturduktan sonra gerisi geliyor gerçi de. Canımızı doldurduk, gördünüz mü? Mahvolmuşun etkisi burada çok fazla oluyor. Bu arada bir dakika sonra ejder geliyor. Benim on altı levele çıkmam lazım. Çarpımız daha fazla vurmalı. Kaybettiler fight'ı değil mi?
Karşımda.
Aa, kazandılar. Helal. Voli'yi kesmeleri lazım. Gidelim. Süper. Ejder de geliyor. Bir base atıp gelsem çok tatlı olur. Burada Ejder'de savaş olacaktır yüksek ihtimalle. Hayda.
Bitkinliğe de gerek yokmuş, bakmayın. Hemen ejdere.
Fırtına öncesi.
Kazandık diyebilirim bu arada ama çarpım yok. Riskli bir ejder olur bu. Çaldırma ihtimalimiz yüksek yani Amumu'ya. Güzel. Oh be. Gerçekten şu oyun bayağı stresli bir oyun bizim için. Çarp eşyamızı bitirelim. Donmuş balyozumuza gidelim. Sen de git, sen gel.
Merhamet yok.
Güzel. on altıyız. Felaket güçlüyüz. yüz yirmi beş armor, yüz yirmi bir büyü direnci. Bunun yanı sıra üç kaldıkta can barına ulaştık donmuş balyozla birlikte. Ki e, şu an bu eşyalar çok güçlü eşyalar. Biliyorsunuz Haşmetli Hydra güçlendirildi. Mahvolmuş Kralın kılıcı güçlendirildi. Güçlü eşyalarla oynuyoruz Shyvana'yı. Hasarımız da iyi. Düellocu bir haldeyiz. Ama A P Shyvana'nın dediğim gibi yeri her zaman daha ayrıdır. En azından e, bu yamada.
Demacia'nın
Güzel. Takım barona gelirse baronu alırız bu arada. Umuyorum beni takip edersiniz takım. Gelir misiniz arkadaşlar? Süper. Artık baronumuz da var. Top lane'de pushlamaya gidelim. iki yüz C S'e ulaştık.
Buradan kaçmalılar.
Bizim adam alacakmış, onu alsın. Kadim tehlikeli bir ejder. E, kaybedersek gidiyor. Onu kaybetmememiz lazım. Bu arada Amumu da sanırım A F K. Gözükmüyor yani epeydir. Nerede ne yaptığını merak ediyorum. Güzel. Resetlenelim. Şimdi bunun peşine şöyle bir bakayım. Bir e, ruh gömleği şart bu matchup'ta. Çünkü büyü direncimiz hiç yok ve büyü direnci acilen gerekli bize. Gel bakalım. Normalde kuşak alacaktım da kuşak almayacağım. Ruh gömleği daha iyi olur. İyileştirme etkimizi arttıracak. Bunun yanı sıra büyü direnci kazandıracak. Jinx için Randuin alırdım. Ama ona da gerek kalmadı. Bu arada Karma ne yapıyorsun? Oo, Vayne bir v bir'de volley kesti.
Yemin ederim hepsini yok edeceğim.
De o zaman oyun. Leona fight girdi. Kazanırlar orayı herhalde. Güzel.
Gidiyorum.
Bu oyuna zar zor tutunduk bu arada, net söyleyebilirim. Yani bütün koridorlar kaybediyordu hatırlarsanız. Ee, ona rağmen iyi döndük. Gerçekten iyi döndük.
Gazabım
Yani Jinx'i bir v bir fight. Yani Jinx'in üzerinde şu eşyaları olmasa emin olun daha güçlü olurdu bana karşı. Ama eşya tercihi de onun ee, sıkıntıya girmesine neden oldu. Bu arada iki tane de inhi geldi. Şu an herhalde oyun bitti. Volibear savunmaya gelmiyor çünkü. Bitkinliği atmasaydım keşke. G G. Arkadaşlar e, geçmişten günümüze serisinde Off Tank Shyvana'da bu şekilde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.